Kalafatların sunduğu Ekran Gazetesi devam ediyor.
Değerli izleyenler, Ekran Gazetesi'ne konuğumuzla devam ediyoruz. Aslında bundan sonra her cuma saat 10 ve 11 arasını çocuk gelişimine ayırdık. Uzman psikolog Suna İpek bizlerle olacak bugün olduğu gibi. Suna Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Az önce de söylediğim gibi bundan sonra her cuma inşallah birlikte olacağız. Çocuk gelişimi üzerine sizden bilgiler almaya çalışacağız.
Hı hı.
Tabii şimdi baştan söylemekte fayda var. Yayına 10.30'dan sonra izleyiciler de telefonlarıyla, sorularıyla katılabilirler.
Hı hı.
Canlı yayında merak ettiklerine sizden cevap bulabilirler. Yine özel olacak. Twitter'ımızı da dahil edelim buna. Online olarak soru ve yorumlarla da bizlere ulaşabilirler. Altasat-TV adlı Twitter adresinden. Bugünkü konumuz esasen dikkat eksikliği ve hiperaktivite. Şimdi çocuk gelişimini önümüzdeki haftalarda konuşmaya devam edeceğiz ama bu konuyla başlayacağız. Bugün ben size tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hı hı. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Şimdi ben seyircilere şunu sormak istiyorum. Kendisi masanın başında ama aklı nerede? Derslerde dalıyor, hayal kuruyor. Televizyon izlerken, bilgisayar oynarken saatlerce başında kalıyor ama ödev yapmaya oturduğu zaman sıkılıyor, hemen kalkıyor.
Hı hı.
Bir şey söylediğim zaman bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor.
Hı hı.
Çok dağınık, eşyalarını sık sık kaybediyor veya maymun iştahlı, 3 ay müziğe, 5 ay tenise gidiyor ama hiçbirini devam ettiremiyor. Bu sorular size kimi çağrıştırıyor, kimi hatırlatıyor?
Evet.
Eminim hepimizin çevresinde bu tip yakıştırmaları yaptığımız çocuklar ve kişiler vardır.
Hı hı.
İşte biz bu kişilere hiperaktivitesi ve dikkat dağınıklığı olan kişiler diyoruz.
Hı hı.
Öncelikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite okul öncesi dönemde daha çok 7 yaştan önce ortaya çıkan, ancak okul başladığı zaman genelde okul başarısızlığı ya da öğretmenlerin yaramazlık diye nitelendirdikleri bir takım davranışlarla şekillenen, fark edilen bir bozukluk.
Hı hı.
Beyindeki bir frontal lob dediğimiz ön lobdaki bir minimal organik hasar sonucu ortaya çıkıyor. Yapılan çalışmalarda, görüntüleme çalışmalarında çok büyük bir fark bulunmamakla birlikte o bölgenin işleyişiyle ilgili bir sorun var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çocuklarda ve bu kişilerde Okulda başarısızlık, okul dönemindeki başarısızlıkla kendini belli eden, 6 aydan uzun süren ve en az ev ve okul gibi iki ortamda ortaya çıkan bir psikiyatrik bozukluk olarak tanımlayabiliriz.
Bozukluk. Evet. Şimdi birçok örnek verdiniz söze başlarken.
Hı hı.
Eminim çevremizde birçok çocuk da var. Bizde bile var. Ama çocuklarda tabii sanki başlangıcını konuşuyor gibi olacağız. Peki şimdi muhakkak konunun detayından anlatacaksınız ama ben şunu merak ettim siz anlatırken. Bunun acaba bizim tarafımızdan bu konuda ne kadar bilinçliyiz? Çünkü çocuklarımıza bazen bunu yakıştıramıyor olabiliyoruz.
Hı hı.
Sizin bu konudaki gözleminizi de ben burada öğrenmek isterim açıkçası.
Evet, bu konuda çok bilinçli değiliz. Biliyorsunuz ki anne babalar çocuklar için olumsuz şeyler düşünmek istemezler.
Evet.
Bu anne babalığın getirdiği bir şey. Fakat burada şunu gözden kaçırmamak lazım. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite sadece yaramazlık olarak nitelendirilirse ya da sadece düz bir okul başarısızlığı olarak düşünülürse bu çocuğun davranış gelişimi açısından bahsedeceğiz onlardan da ve meslek edinme konusundaki geçmesi gereken eğitim basamaklarında çok büyük hatalar yapmasına sebep oluruz, eksik kalmasına sebep oluruz.
Evet.
Dolayısıyla eğer çocuğumuzda bu saydıklarımdan ve biraz sonra belirti olarak hem dikkat eksikliği için hem de hiperaktivite için saydığım belirtilerden birkaçı varsa anne babaların bu konuda düşünmesini isterim.
Evet.
Çünkü bütün rahatsızlıklarda olduğu gibi hiperaktivitede de ne kadar erken müdahale edilirse başarı oranı o kadar artıyor.
Artıyor. Şimdi ne kadar erken müdahale edilirse başarı oranı artıyor dediniz. Dolayısıyla bunun bir tedavisi vardır diyebilir miyiz?
Evet, şöyle söyleyelim. Şeker hastalığı gibi bir ilacı var, bir tedavisi var ama ömür boyu azalarak da olsa devam eden bir rahatsızlık.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi erken yaşta bu belirtiler fark edilirse, başvurulursa çocuktaki dikkat düzeyinin de seviyesine bağlı olarak ya da hiperaktivitesinin başarı oranı da o derecede artıyor.
Artıyor. Peki dediniz yani giderek tedavisi yapılırsa giderek azalacak. Yani tamamen geçecek diyemeyiz.
Diyemiyoruz maalesef ama şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Uygun ilaç tedavisi ve eğitimle terapi desteği de alarak bu kişiler hayatlarının yetişkin kısmında daha konforlu, daha rahat bir hayat sürebiliyorlar.
Evet.
İsterseniz ben hiperaktivite bozukluğunun çeşitlerini söyleyeyim kısaca.
Hı hı.
Üç tip hiperaktivite ve dikkat eksikliği 3 tip olarak sınıflandırılıyor.
Hı hı.
Bir, çok aşırı hareketliliğin, hiperaktivite dediğimiz aşırı hareketliliğin olduğu ve impulsivite dediğimiz, yani çocuğun içinden gelen duyguları o an engelleyemeden işte koşmak istiyorsa koşması, tırmanmak istiyorsa tırmanması, bir şey almak istiyorsa alması gibi bunun ön planda olduğu tip.
Hı hı.
Bu daha çok erkek çocuklarda rastladığımız bir durum.
Hı hı.
Dikkat eksikliği ise daha çok kız çocuklarda fark edilen bir durum. O da dediğim gibi okula başladığı zaman işte bu çocuk dalıp gidiyor, konsantre olamıyor, aptalca hatalar yapıyor, bildiği halde soruyu çözemiyor diyorsak bu da dikkat eksikliği kısmına giriyor.
Hı hı.
Bir de her ikisinin beraber görüldüğü mix tip var. Bunda hem aşırı hareketlilik hem de dikkat eksikliğini görüyoruz. Bazen davranış problemleri de buna eşlik ediyor, saldırgan davranışlar gibi.
Evet. Evet. Cinsiyet ayrımı benim dikkatimi çekti.
Hı hı.
Bu neden var mıdır acaba bu konuda yapılmış bir araştırma?
Son yıllarda bu konuda yapılmış bir araştırma yok ama literatürde genelde bu vakaların başvurusuna göre böyle bir sınıflandırmaya gidilmiş.
Hı hı.
Daha çok hiperaktivite ve dikkat eksikliği aslında nüfusta erkeklerde daha fazla görülen bir rahatsızlık.
Hı hı.
Bir genetik geçiş şeyi var, yönü var. Mesela hiperaktif çocukların aileleri zaman zaman kendilerini suçluyorlar. Ne yaptım, neden bu çocuk böyle oldu diye düşünüyorlar. Burada ailelerin kesinlikle bir suçu yok. Çünkü hem genetik faktörler hem doğum öncesi dönemde işte annenin eğer sigara kullandıysa, alkol kullandıysa o zaman sorumluluğu var.
Hı hı.
Kurşuna maruz kalma veya erken doğum, düşük kilo ağırlığıyla prematüre dediğimiz doğum olduysa bu çocuklarda biraz daha fazla görülebiliyor.
Fazla.
Evet.
Enteresan. Şimdi mesajlar da gelmeye başladı ama ben önce bir konuyu konuşalım istiyorum.
Hı hı. Evet.
Ardından yine soruları, telefonları gerek Twitter yoluyla gerek de yayına bağlanarak gelecek olan soruları da 10.30'dan sonra yayınlayacağız, cevaplayacağız değerli izleyenler ama mesajlar almaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Buradan bunu da belirtmek istedim. Ben sözünüzü böldüm. Lütfen devam edin Suna Hanım.
Ben burada özellikle iki şeyi vurgulamak istiyorum ailelere. Ailenin suçu yok dedik. Eğer suçu bile olsa yapılması gereken şu, doğrudan çocuğun alması gereken eğitimi, görmesi gereken tedaviyi sağlamak.
Hı hı.
Yani bu konuda gecikirlerse suç demeyelim de sorumlulukları olur.
Hı hı.
Çünkü dikkat eksikliği müdahale edilmesi gereken bir durumdur, bir bozukluktur, psikiyatrik sınıflamada yer alır.
Asla tembellik değildir. Hiperaktif ve dikkat eksikliği olan çocuklarınızı tembellikle asla lütfen suçlamayın. Asla bir zeka geriliği değildir. Zeka ile ilgili bir problem kesinlikle değildir.
Hı hı.
Birçoğu normal ve normalin üstünde zekaya sahip çocuklardır. Fakat aşırı hareketli olmaktan ya da dikkatini toplayamadığı için çocuk zekayı tam kapasiteyle kullanamamaktadır.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle tembellik olmadığını ve bir zeka geriliği olmadığını, utanılacak bir durum olmadığını bilip ailelerin mutlaka tedaviye yönelmelerini öneriyorum ben.
Evet, evet. Şimdi belki de bu yolla ailelerin utanarak benim çocuğum, ya bunu çok üzülerek söylüyorum. Hani hasta değil, sadece yaramaz, bunu kabul etmeyerek belki de müdahalesi gecikmiş ya da iş hayatında gerek eğitim hayatında gerektiği yere gelememiş birçok öğrenci de olabilir ya da birçok birey olabilir gerçekten.
Evet, bu noktada ben bir hocamın sözünü burada söylemek istiyorum. Evet, ehliyetiniz vardır, araba kullanabiliyorsunuzdur ama gözünüz bozuktur.
Hı hı.
Buradan gideceğiniz yere kadar şöyle veya böyle gidersiniz. Ama eğer bir gözünüzün bozukluğuna uygun bir gözlüğünüz varsa, net görüyorsanız o gidişiniz çok daha kaliteli olacaktır.
Evet.
Şimdi ben isterseniz belirtileri sayayım, ona göre ne yapılması gerektiğine geçelim.
Evet. Hı hı. Evet, hangi yolları izleyeceğiz, konuşacağız.
Evet.
Evet.
Özellikle hiperaktivite dediğimizde aşırı hareketlilikte çocuk yerinde duramaz, oturamaz.
Hı hı.
Oturtturduğunuz zaman mutlaka eli ayağı kıpır kıpırdır. Sakin oyun oynadığını göremezsiniz. Sürekli bir koşturmaca, bir tırmanma hali içindedir. Bir şey sorduğunuzda sorunuzun bitmesini beklemeden anında size cevap yapıştırır. Ve kesinlikle sırasını bekleyemez, uzun süreli işleri yapamaz.
Hı hı.
Dikkat dağınıklığı dediğimiz zaman ise burada farklı bir boyut var. Hareketlilikten daha farklı bir boyut var. Dikkat dağınıklığı olan çocuklar da en ufak bir sesle dikkatleri dağılır.
Hı hı.
Yani ders çalışıyorlarsa çok alakasız bir yerden bir uyaran geldiğinde hemen onu bırakırlar.
Evet.
Çok kolay hayal kurarlar. Öğretmenler okulda bu çocuklar için çok düşünüyor, dalıp gidiyor. Sürekli onu uyarmak zorunda kalıyorum diye tanımlar. Malzemelerini kaybeder, kalemini, defterini, eşyalarını, hırkasını okulda unutur. Yani sürekli hepimiz bir şeyleri kaybediyoruz ama bu çocuklar bunu sürekli yaparlar.
Hı hı.
Ve bir şey anlatıldığı zaman sanki sizi dinlemiyormuş gibi görünür.
Aklı başka yani.
Evet, evet ve uzun süreli dikkat gerektiren bulmaca çözmek gibi, satranç gibi, işte ders yapmak gibi faaliyetleri maalesef tamamlayamazlar. Çok çabuk sıkıldıkları ve dikkatleri dağıldığı için bunları hep parça parça yaparlar ya da yarım bırakırlar.
Evet.
Aslında çok kolay belirtileri var ama ne kadar bunu doğru okuyoruz, değil mi?
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani anneye, babaya ve öğretmene çok iş düşüyor. Ben özellikle okullardaki rehber öğretmenlerin bu konuda çok büyük sorumluluğu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Rehber öğretmen arkadaşlarım sınıf öğretmenleriyle görüşerek ya da sınıfa girerek ya da gelen ailelerden bu ipuçlarını alıyorlar.
Evet.
Zaten bizim psikiyatrik tanı kriterleri dediğimiz DSM-4R, şimdi DSM-5 oldu. Orada bütün bu saydığım belirtiler var. Çok basit bir şekilde bunları bakıp yarıdan fazlası olduğunda bir psikiyatriste yönlendirirlerse eğer çocuğu veya veliyi, o zaman birçok vakayı kaçırmadan yakalamış oluruz.
Evet. Peki şimdi yani şunu da geliyor aklıma size anlatırken, çocuk yetiştirmek, çocuk büyütmek bir sanat olsa gerek.
Evet, kesinlikle.
Yani şekil veriyorsunuz, birçok şeyi sizden alıyor, sizde gördüklerini yapmak istiyor. Ne kadar önemli anne baba olmak aslında derinine indiğimizde ne kadar değerli bir kavram, çok önemli bu yüzden. Peki ne yapacak aileler, ebeveynler, hangi yolları izleyecekler?
Evet, öncelikle eğer bu belirtiler varsa veya rehber öğretmenleri yönlendirmişse mutlaka ilk etapta bir çocuk psikiyatristine gidilecek. Çünkü bu tıbbi bir sorun.
Hı hı.
Yani bunu götürüp herhangi bir yerde bir terapi aldı, eğitim aldı, iyileşti diyemeyiz. Çünkü başlangıçta da anlatmıştım, frontal lobda beyinde bir ufak değişiklik var. Frontal lobda bizim kontrol merkezimiz. Biz her şeyin kontrol mekanizmamız orada.
Hı hı.
Çok iyi çalışmadığı zaman işte içgüdüsel davranıyor, çocuk kendisine engel olamıyor diyoruz. Bunun önüne geçemeyiz. Dikkati toplamasının önüne geçemeyiz. Dolayısıyla psikiyatriste gittiğimizde öncelikle orada bir zeka testi yapılarak çocuğun zekasına bakılıyor. Bir takım tıbbi tahliller ve görüntüleme şeyleri de olabiliyor. Ondan sonra kesin hiperaktivite ve dikkat eksikliği tanısı konulduysa eğer hekiminiz size uygun ilaç veriyor.
Hı hı.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Yani bu ilaç konusunda anne babalar genelde çok endişeli oluyorlar. Ama bu ilaçlar hekim kontrolünde kullanılıyor. Bir aspirinin bile yararı olduğu gibi birçok, hani masum gördüğümüz aspirinin bile birçok zararı da var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani burada artı eksi değerlendiriliyor. Yani yararı zararından fazlaysa kullanılıyor. Bu konuda korkak olmasınlar. En büyük belirti olarak kalp çarpıntısından şikayet ediyorlar. Zaten hekiminiz sizin rutin aralıklarla 6 ayda bir, bir yılda bir hem kan değerlerinize hem kalbinize bakıyor. Doz ayarlaması yapıyor.
Hı hı.
Eğer böyle bir şey varsa ve size ilacı verdiyse bunu kullanmak çocuk için çok büyük artı. Bu dönemi geçirirse eğer tedavi olmadan, ilacını almadan, uygun eğitim ve uygun davranış yapılmadan bu çocuk bu dönemini geçirirse o arkadaşlarından 3 gömlek geriden gelecektir.
Evet.
Yani okul başarısı olarak hadi bunu bir kenara koyalım ama yarın öbür gün bir iş sahibi olamayacak, tutarlı bir ilişki götüremeyecek, belki evlilik hayatında bile birçok sorun yaşayacak.
Evlilik, evet.
En çok da kendisini algılamayla ilgili bu çocuklarda sorun olduğu için, sürekli eleştirildikleri için, sürekli bir şey yapamazsın, beceremezsin, bitiremezsin dendiği için zaten kendilerine olan saygıları düşük.
Hı hı.
Bunun tabii olumsuz sonuçlarını hayatı boyunca yaşayacaktır. O yüzden mutlaka hekime gidilmesi gerekir.
Evet.
Ondan sonra da o konuda çalışan uygun bir çocuk psikoloğu veya pedagogun yardımıyla, okuldaki rehber öğretmenin, eğitimcilerin yardımıyla bu çocuk nasıl daha kolay öğrenir, ortam nasıl olmalı, nasıl davranmalıyız? Gerekiyorsa da bir terapi de alarak bu tedavinin yapılması mutlaka gerekli, geç kalınmadan.
Evet. Çünkü çok önemli sonuçları var. Az önce sıraladınız.
Kesinlikle.
Belki birçok anne baba bile farkında değil. Çocuğun tüm hayatını etkileyebiliyor.
Kesinlikle az önce aslında siz o kadar güzel bir yere değindiniz ki sorunu kabullenmek bu işin başı.
Hı hı.
Yani anne baba çocuğunda bunları görüp sorunu kabullenirse, çünkü bunu tedavinin ergenlikten önce başlaması da çok önemli. Yani o dönemi kaçırırsanız çok şey kaçırmış oluyorsunuz.
Evet.
Sorunu kabullenirse eğer tedavisine bir şekilde bakıyor. Neler yapılmalı onlara bakacağız ama son bir araştırma var.
Hı hı.
Birazcık ondan bahsetmek istiyorum ben.
Lütfen.
Hiperaktivite dikkat eksikliği olan çocukların beyinlerinde görüntüleme çalışması yapılmış ve özellikle erken doğanlar ele alınmış. Bu çalışmada bu beynin ön kısmındaki frontal lobun normal çocuklardan biraz daha küçük olduğu tespit edilmiş. Bu denek grubunda ilaç artı uygun eğitim ve terapi kullanıldığında ergenlik döneminde aradaki farkı kapatabildiği görülmüş.
Hı hı.
Yani böyle bir olanak varsa eğer bunu da çocuğun elinden almamak kesinlikle gerekiyor. Yani bunu da burada söyleyelim.
Evet.
Hani fiziksel bir temeli var. Eğer siz ilacını alırsanız, uygun eğitim verirseniz, terapisini yaparsanız bu çocuklar normal çocuklara ergenlik döneminde az çok yetişmiş oluyor. Bu çok büyük bir nimet bu çocuklar için.
Yetişiyorlar. Tabii. Tabii.
Neler yapmalı başka aile? Hayatımızı ona göre düzenleyeceğiz. Çünkü çocuk dünyaya gelmeyi kendi istemedi, biz getirdik. Bu hastalığı kendi istemedi, iradesi dışında.
Evet.
Zaten hep duyduğu şeyler yaramazsın, yapamazsın, bitiremiyorsun. <laughs> Yani öncelikle bu çocukları çok seveceğiz. Yani onları kesinlikle şartsız, ne hastalığı olursa olsun, ne kabahati olursa olsun, yani mutlaka çok çok seveceğiz ve sevgimizi onlara göstereceğiz.
Evet.
Bu birinci kural. Sorunu kabullendikten sonra yapılması gereken en önemli şey o. Bu onların kendilerini değerli hissetmesine neden olacak. Sizin onunla iletişiminizin iyi olmasına sebep olacak. Böyle olursa zaten bu süreç başarılı bir şekilde yürüyebiliyor.
Hı hı.
Evimizin içini de ona göre ayarlayacağız. Yani varsın misafir odamız olmasın. Orada cam sehpa olmasın, cam masa olmasın, biblo olmasın, vazo olmasın.
Evet.
Bu hiçbir şeyi kaybettirmez.
Çocuk evin içinde rahat hareket etsin. Düşünün, 2 yaşında yerinde duramayan bir çocuk. Her şeye çarpıyor, elliyor. Siz sürekli tetiktesiniz ve sürekli ona şunu söylüyorsunuz: yapma.
Hı hı.
Yani çocuk bunu duyarak yetişiyor. Zaten bu çocuklar kendilerine engel olamıyorlar. Yapmayı istemeyebilir. Daha büyük yaş grubu için konuşuyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok istiyordur sizin söylediğiniz şeyi yapmayı ama elinde değil. Yani bu çocukların özelliği bu. Onun için onlara yaklaşırken biraz daha insaflı olalım, neden olduğunu unutmayalım, bunu istemeden yaptığını unutmayalım ve ev ortamımızı her şekilde onlara göre düzenleyelim.
Evet.
Kendi odası da öyle. Mesela çocuk çok hareketli, gene yerinde durmuyor. Bir trambolin alabilirsiniz odasına. Zıplasın ama emniyetini almak şartıyla, işte duvarlara çarpmayacak şekilde, düştüğünde yaralanmayacak şekilde ve mutlaka bu çocuklara özel vakit ayırmak gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Anne veya baba, her ikisi de olsa tabii daha iyi olur ama bizim ülkemizde genelde babalar çocukta bir problem olduğu zaman hep işe gidiyor, anneler muhatap oluyor bir şekilde.
Hı hı.
Anne de baba da özellikle çocuğa vakit ayırmalı. Özel zaman dediğimiz en az bir yarım saat çocukla hiçbir kural söylemeden, hiçbir şey yapmadan oynamalı.
Hı hı.
Yani kayıtsız sadece, hani onu seviyoruz ya, çocuğa o sevgimizi ispatlamanın en güzel yolu.
Evet.
Onunla mutlaka her gün en az yarım saat geçirmeliyiz sırf oyun için. Bir iş yapıyorsak bize geldiği zaman onu bırakmalıyız. Patates mi soyuyoruz? O patates orada beklemeli. Çocuk kendisinin daha önde olduğunu bilmeli.
Hı hı.
Bunlar hep o çocuğun egosunu güçlendirmek için önemli şeyler. Ve araştırmalarda gene çok ilginç bir şey, baba faktörü. Hiperaktivite ve dikkat eksikliğinde evde babanın olmadığı veya çocuğa vakit ayırmadığı durumlarda çocukta hiperaktivitenin çok üst noktalara kadar taşındığını bulmuşlar.
Tavan yap.
O yüzden baba ilgisi sihirli bir şifa gibi bu çocuklar için. Mutlaka özellikle babalar hiperaktivite ve dikkat eksikliğinde anneye çok çok yardımcı olmaları gerekiyor. Çocukla kaliteli güzel zaman geçirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bir ilaç kadar önemliler bu konuda.
Evet.
İşin içinde olmaları gerekiyor.
Evet. Evet. Ne kadar önemli.
Ve en önemli şeylerden birisi daha, bu çocukların yanında hep dikkati eksik deniyor, yapamadığı şeyler konuşuluyor. Bunlar kesinlikle olmamalı. Çünkü çocuk kendisini farklı veya hasta hissedecektir. Yani belki ona şunu söyleyebilirsiniz. Evet, sen biraz daha ağır yapıyorsun arkadaşlarından ama başarabilirsin. Ama işte bunu yapamıyorsun, şunu bitiremiyorsun, bunu başaramıyorsun, gene mi böyle yaptın? Bu tip şeyleri konuşmaktan ve çocuğa kendisini hasta hissettirmekten uzak olmak zorundayız.
Evet.
Bu çocuklarda kurallar çok önemli. Neden? Çünkü dedik ki kontrol mekanizması iyi çalışmıyor.
Hı hı.
Kendisini kontrol edemediği için ne yapacağız biz? Kuralları onun anlayabileceği şekilde kısa ve öz şekilde söyleyeceğiz. Hatta kendisini de işin içine katacağız. Diyelim ki 5. sınıfa gidiyor.
5 tane basit kural belirleyeceğiz. Kural sayısı çok olduğu zaman bu çocukların bunu kontrol etmesi ve uyması da mümkün olmuyor.
Güçleşiyor değil mi? Evet.
Evet, kendisini de işin içine katacağız ki kurala daha rahat uyabilsin. Dolayısıyla 5 tane kural belirledik. Nedir? Okuldan gelince işte hemen giysilerini kirliye atacaksın. İşte ödevinin başına oturacaksın. Elini yıkayacaksın. Böyle 5 tane kural belirledik. Bunları bir kağıda yazalım. Hiç üşenmeden güzelce çocuğumuzun odasına asalım. Ve ona da diyelim ki sen yapacağın şeyleri unutabilirsin. Bak buradaki tablodan kendini takip et. Ve başardığı her şey için ona sözel, duygusal bir mükafat. Ne kadar güzel yaptın. Bak artık dünden daha iyisin. Bugün kendi kendini kontrol edebiliyorsun. Sende çok büyük gelişme var. Yani bunu çoğaltabiliriz.
Tabii.
Bu tip motive edici şeyleri kullanmamız gerekiyor. Küçük çocuklarda da gene kural öğretmek önemlidir. Aynı şey okul içinde olur. Mesela okul kuralları da okul dolabının içine yapıştırılabilir. Burada kriter çok fazla kurala çocuğu boğmamak ve çocuğun yapabileceği şeyleri onun da işin içine katarak belirlemek ve takip etmesini de ona bırakmak. Böylece zaman içinde çocuğunuz tedavi de görüyorsa bunları öğrenecektir, içselleştirecektir, kontrol etmeyi öğrenecektir. Zaten burada hani ilacın kullanılmasının esprisi bu. Yani onu içerken çocuk böyle cin gibi oluyor, her şeye açık oluyor, her şeyi öğrenmeye açık oluyor. Beyindeki hormonlar yerli yerinde çalışıyor. Dolayısıyla bir kural öğretmeye kalktığınızda, bir şey öğretmeye kalktığınızda çok daha kolay öğreniyor ve başarısı da otomatik olarak bu şekilde artıyor.
Evet. Çok önemli bir noktaydı bu. Şimdi bunu konuşmaya devam edeceğiz Suna Hanım ama bir ara verelim isterseniz. Ara veriyoruz değerli izleyenler. Ardından sorulara da cevap vereceğiz.
Kalafatların sunduğu Ekran Gazetesi devam edecek.